<clears throat> Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Maalesef <laughs> e, video şeyinde yer yokmuş. Neyse, o video şeyinde yer yokmuş arkadaşlar. O yüzden tekrar oynayacağız. Ulan ya, ulan ya, ulan. Video şeyi doluymuş arkadaşlar. Hepsini sildim, geri geldim şimdi. Tabi bir tane video kaldı. Şimdi yarımını çekiyoruz. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şu an bu yeni video değil, aynı video arkadaşlar. Çünkü telefon kapandı nedensiz bir şekilde. Tamam. Oha, kaç yüklüyüm lan ben. Kanka git başımdan, vallahi alırım seni. Sonra üzülme vallahi. Vallahi bak alırım, alırım aklını, alırım. Alme, al, almem mi? Almem. Almem, tamam almem. <laughs> Kaç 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 kaç. Oğlum bayağı yüklü olsam bile gerçekten Edgar ezik. Abi çok düşük, ezik. Ezik arkadaşlar, ezik. Birisi var mı orada? Var var kardeşim, çok iyi birisi varmış. Al bakalım genç, öl. Tamam. Oğlum alsana o yükü. He tamam. O yükü ne lan, o yük. Hadi bakalım arkadaşlar. Kimse var mı lan hava tutan? Oğlum oraya atlamayacaktın ya. O altı oğlum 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 çok sert, çok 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 sert, çok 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 sert. Oğlum ne yaptın sen ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, çıldıracağım. Ulan bir altı yüz kupa alayım bari. Dur, altı yüz kupa olmadan hiçbir yere gitmem. altı yüz kupa yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, altı yüz kupa yapacağız. O kadar yük kassam bile ezik ya. Edgar ezik ezik. Brawl Stars'ta ezik. Hiç güzel oyun değil arkadaşlar. Silin ya. Ben sadece eğlencesini yüklüyorum. Ezik bir oyun. Ezik. Hiç güzel değil. Ya kaybedince neden kupan düşüyordu ki? Nedeni ne? Ya sınırsız kupa kas. Kaybedince kupan düşmesin ya. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Bence artık kaldırsınlar. Ya ben oynamayı bilmiyorum ya. Karşıdakiler ezik oynamayı biliyor. Bak şimdi bak. <laughs> Çok iyi yük kasıyorum. Birazdan öleceğim arkadaşlar yine. Buradan. Tayla. sekiz yük oldum. Oha. Lan alır mıyım? Alırım. Bence alırım. Alır mıyım? Alırım. Alır mıyım? Alırım. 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 Hadi bakalım. Oha dur, ultiyi basmayacağım abi. Ultiyi basma diyorum ya. Telefon ayarı bozuk arkadaşlar. Selam. <laughs> Tek attı lan. Helal lan. Aras oynamayı bilmiyor ha. Ayıya bakayım. Oha dokuz bin canlı.
dokuz bin dokuz. Ayı geliyor kinki. Ayı geliyor kinki. Kinki ayı geliyor kinki. Kinki üç yüklü olsan ne alaka kinki? Lan çok vurma az vur. Çok vurma az vur. Lan ulan ulan çok vurdu. Neyse on iki yüküm. İyi iyi. İyi arkadaşlar iyi. İyi. İyi ne lan? Dur. Şuraya tepesine atlasam, sonra oradan vursam, sonrasında oradan gebertsem nasıl olur acaba? İyi olur mu lan? Oğlum burada pen var lan. Öldün kanka gelemene. Selamına. Gel ne lan? Selamun aleyküm. <laughs> Kanka bak dört yüklüsün. Hava atma. on dört yüklüyüm. Senin daha dört katınım lan. Hava atmayın oğlum. Hava atanı sevmem. Hava atanı hava atanı. Hava atanı hava atanı. <laughs> Dur. İşte birazcık can dolduracağım. Oğlum ne yapıyorsunuz be ya? Biliyorum be. Geleceğim kanka ben geleceğim. Üzülmeyin geleceğim. Selamun aleyküm kanka. İşte bu kadar. dokuz yüklü. Ay dokuz yüklüyüm. on yük olacağım. Oğlum ne dokuz yük lan? Ne dokuz yük lan? Pardon arkadaşlar. Birinci oldum, dokuz kupayı aldım ben. on yedi yirmi yüklüydüm galiba. Evet öyle hatırlıyorum. on bir bin beş yüz üç kupaya geri geldik arkadaşlar. beş yüz doksan beş yüz doksan arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Hadi bakalım. İki tane kazanmamız lazım. Sadece iki tanecik ya. İki tanecik. Ne istiyorsunuz yani? İki tanecik ya. Ne istiyorsunuz kankalar? Ne istiyorsunuz değil mi Berboy Mike? Berboy Mike değil lan o. Evet evet o değil arkadaşlar. Berboy Mike diyor. Berboy Mike ne lan? <laughs> Konuşamıyorum. Dur tamam. Ben bugün konuşamıyorum. Aha yakında Tara var. Bak nasıl anlayacağım şimdi göreceksiniz. Taraniko var. Taraniko. Dur. Şunu alalım arkadaşlar. Burada bir tane daha kutu varmış. Şimdi düşünsene oradan bul çıkıyor. Beni ağzımı burnumu kırıyor. Vallahi var ya çok sinirliyim ha. <laughs> İnşallah çıkmaz. Ems var. Oha Abdul. Abdul ne yapıyorsun be? Abdul ne yapıyorsun? Abdul. Abdul Razi. <laughs> Dur oğlum ben ne diyorum ya? Konuşamam Abdul Razi. Abdul Razi ne lan? Dur. Leon. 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 Leon diyeceğim ne? Leon. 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 Dur. Tara var abi. Tara. Tara. Tara var da Tara'yı bulamıyorum. Tara var. Tara varken Tara'yı bulamıyorum ya. Tara nereye gittin? Tara. Tara. Vallahi bak elime tarak alırım ha. Tara ne diyorsun? Tara neredesin? Dur lan. Oğlum. Lan Tara yok ya. Tara yakında diyor ama Tara çıkmıyor. Tara çıkmıyor. Tara çıksın artık, Tara çıkmıyor. Oha Abdül on oldu lan. Abdül ne yapıyorsun?
Abdurrezak. Dur. On yüktü abi. Alamazsın ki. Senin yakın mesafen çok ezik ha ha ha. Ezik ha ha ha. Ezik dur lan. Oğlum ben ezik diyorum da sonra alırken. Oğlum atma oraya işte. Atma, duyacaklar. Ne kadar sinir ya. Ne kadar sinirli. Sinirli diyorum tabii. Oğlum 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 anam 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 anam. İki kişi kaldı. Baba baba baba. Oğlum patlama bir kere bebe. Bir kere bebe be. Al onları, tamam al. Zaten kazanacaksın, yine de alıyorsun ya. Attı al al attı al al attı. Artık al attı. Artık al attı değil mi? Al attı al artık al. Al artık. Oğlum. Yes! İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. dokuz kupa daha. otuz iki, beş yüz doksan dokuz kupa, inanamıyorum. Gerçekten buna inanamıyorum. üç yüz altmış dokuz altında on bir bin beş yüz on iki kupaya geçtik arkadaşlar. Ve beş yüz doksan dokuz kupalık Edgar altı yüz kupaya çok az kaldı. Hadi bakalım. altı yüz elli kupa olursa arkadaşlar yirmi üç rütbe gelecek. Ama altı yüz kupa da iyi ha. Tam Rosa'nın sayısı. Rüzgar abim Rosa'ya altı yüz kupa yaptı. Ama ben onu geçeceğim. Rosa'yı da bire geçeceğim lan ben. Bu Edgar oğlum. Edgar çok ezik ama Rosa iyi. Vay be, ezik de bile altı yüz kupa yapıyorum ben. Ne kadar can. Daha altı seviye bile ya. altı seviye kanka, altı seviye be ya, altı. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar, anladınız mı? Bu kadar. He. Tamam, Jesse'yi aldık. Ben aldım tabii, canım yenilendiği için. Adam gidiyor bana koş ya. <laughs> Gel de bana koş, öldüreyim seni. Oo, yedi bin yedi yüz. Oo, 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 havalı havalı. Oo. Oğlum lan. Ulen ulen. Oğlum çok vuruyorlar. Ay bunları biz alır mıyız? Alamayız. Yok yok yok. Ben şuradan sıyırsam, sonra şuradan kaçsam olur mu ki acaba? Bana takılma. Bana takılma. Bana takılma. Allah seni kahretsin. Bana neden takılıyorsun ya? Abi bak. Allah'ım, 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 Allah'ım. Ulan üç yüz yetmiş yedi altın yaptık. Sonrasında bak hava atıyorsunuz ya. Ulan üç yüz doksan dokuz kupada altı yüz doksan dokuz, hayır beş yüz doksan dokuz kupada kafam karıştı. İkinci olalım. Hadi kardeşim artık. Tamam Edgar, sakin ol ya. Bak, rol yapıyorum. Bam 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 sekiz on on sekiz on. Tamam güzel. Bu bin vuruyor. Bin vuran Edgar. Yeni ücretsiz karakter. Acaba ondan sonra e, ondan sonra güncellemede hangi karakter gelecek? Çok merak ediyorum. Bir sürü hediyeler de arkadaşlar. Hediyelerin hepsi G G oldu artık. Hediyelerin hepsi gitti arkadaşlar. G G G G.
Orada birisi var. Bir var arkadaşlar. Altı yüklüyüm. Allah seni kahretsin ya. Oğlum adamın aksesuarı varmış ya. Ne bileyim ben aksesuarı aksesuarı. Aksesuar ne ki? Aksesuarı biliyoruz oğlum. Biz o kadar da ezik değiliz. Emir ne yapıyor Emir? Amir olan Emir diyorum, Amirmiş ya. Tamam kanka tamam, sen biliyorsun bir işi. Tamam kanka biliyorum ben ya. Ya tamam kanka vurma. Vurma oğlum. Bak, bak Y B C olurum ha. Oğlum Y B C olurum bak ha. La Y B C olurum. Alırım aklınızı ona göre. Tamam mı? Abdülrezzak Allah seni kahretsin ya, kaçtı. Oğlum aksesuarı var onun. Ama aksesuarını bitirince ben onunla gününü göstereceğim. Amir. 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 Osikomen. Hadi. Oğlum. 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 Vurma oğlum. Vurma. Oğlum kodlar çok sıkıntı ediyor. Kodlar çok sıkıntı. Aksesuar. Aksesuar da olacak. Aksesuar. Aksesuar harika bir atlayış. Tebrik ediyorum seni Berat. Tebrik ediyorum seni Berat. Ne yapıyorsun Berat? Adamsın Berat. <laughs> Bombaya yakalan artık yeter dostum. Ölmek istiyorsun sen dostum. Öl artık dostum. Oraya tuzak koydum ha. Ona göre kinki. Lan. Amir. Amir kanka ne yapıyorsun Amir? Amir ne yapıyorsun Amir? Yine şansta birinci oldum arkadaşlar. altı yüz sekiz kupa yaptım. İşte bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Toplam yirmi iki dakika olmuştu. Çünkü on bir dakika oradan olmuştu. on bir dakika oradan olmuştu. yirmi bir dakika olmuştur arkadaşlar. Yarım video oldu resmen arkadaşlar. Şimdi ne yaptıklarımızı anlatacağım dostlarım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hep arkadaşlar diyorum arkadaşlar. Hep arkadaşlar diyorum. Neyse artık bu kadar yeter arkadaşlar. <laughs> Tamam, ne yaptığımızı anlatacağım şimdi. <clears throat> Arka, arkadaşlar diyorum, hala arkadaşlar diyorum ya. Arka tövbe tövbe. Arka <laughs> on bir bin beş yüz yirmi bir kupa yaptım arkadaşlar. beş yüz doksan yıldızım var. üç yüz seksen üç kupa, e, altınım var. Bir elmasım var. on bir bin beş yüz yirmi bir kupaya geçtik. altı yüz sekiz kupa yaptık arkadaşlar. altı yüz kupayı bile geçtik. Bugünkü videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur bay bay.